Akdeniz diyeti ile kalp sağlığınızı nasıl güçlendirirsiniz? Kalbiniz için lezzetli ve sağlıklı bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Akdeniz diyeti sadece bir beslenme şekli değil, aynı zamanda yaşam tarzıdır. Kalbinizi korurken damak zevkinize de hitap eden bu diyetle tanışın. Akdeniz diyeti, zeytinyağı, sebzeler, meyveler, balık ve tam tahıllar gibi doğal ve işlenmemiş gıdalara odaklanır. Kırmızı et tüketimi sınırlıdır ve süt ürünleri de ölçülü olarak kullanılır. Bu beslenme şekli kalp sağlığı için birçok fayda sunar. Zeytinyağı, Akdeniz diyetinin olmazsa olmazıdır. İçeriğindeki sağlıklı yağlar kötü kolesterolü düşürmeye ve iyi kolesterolü yükseltmeye yardımcı olur. Sebze ve meyveler ise vitamin, mineral ve lif açısından zengindir. Bu da kalp sağlığını destekler. Akdeniz diyeti, kalp hastalıkları riskini azaltmada önemli bir rol oynar. Kan basıncını düzenler, inflamasyonu azaltır ve damar sağlığını korur. Düzenli olarak balık tüketmek, omega-3 yağ asitleri sayesinde kalp ritmini düzenler ve kan pıhtılaşmasını önler. Bu diyet sadece kalp sağlığına değil, aynı zamanda kilo kontrolüne de yardımcı olur. Lifli gıdalar sayesinde daha uzun süre tok kalırsınız ve gereksiz atıştırmalıklardan kaçınırsınız. Akdeniz diyeti genel sağlığınızı iyileştirmek için harika bir seçenektir. Akdeniz diyetine başlamak oldukça kolaydır. Öncelikle mutfağınızdaki işlenmiş gıdaları doğal ve taze olanlarla değiştirin. Zeytinyağını yemeklerinizde bolca kullanın ve her öğünde sebze ve meyve tüketmeye özen gösterin. Haftada en az 2 kez balık yemeye çalışın ve kırmızı et tüketimini azaltın. Tam tahıllı ekmekler ve makarnalar tercih ederek lif alımınızı artırın. Unutmayın, Akdeniz diyeti sadece bir beslenme şekli değil, aynı zamanda keyifli bir yaşam tarzıdır. Kalbinize iyi bakmak ve sağlıklı bir yaşam sürmek için Akdeniz diyetine bugün başlayın. Daha fazla bilgi ve tarif için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.